Dete. Ya. Dur de. Dur dedim durur. Dete. Ya. Da. Ya. Sakın atlamasınlar bu azgın atı. Atarım yoksa kim atlarsa. Sakın atlamasın. Bakmıyorum, sakın atlamasın üstüne. Hadi gidiyor. Gidiyor. Burada. Yeter. Ya. Ya. Durdu. Şimdi ne diyeceksin? Ya. Ah.
Akıl bu nerede kaldı?
Ayakkabı. Tamam, yorulduk. Yorulduk da el salla. El salla kameraya. Kameraya el salla. Yeter de dedem yoruldu de. Söyle. Dedem yoruldu de söyle. Söyle lan.
Bak ya çok çirkinsin.
Söyle lan. Dedem yoruldu de.
Dedi.
Heh.
Çöpçü bakıyordu, çöp attı.
Neyi?
Bakayım.
Maskeyi attım çöpe canım.
Ay.
Halanın maskesini attım çöpe.
Çöpçü.
Çöpçü aldı gitti onu. Ya. Değil mi? Oh, çok yoruldum ya.